Selam arkadaşlar. Sizlere yine bugün bir video tanıtacağım arkadaşlar. Yeni açılan bir borsa, borsa ByTrade borsası arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur. Ben yine de sizlere tanıtmak istedim. Ee, arkadaşlar her zamanki gibi e, borsaya kayıt olduğumuzda e, bize yüz B T T bir token veriyor arkadaşlar. Bu ByTrade borsasının kendi tokenidir arkadaşlar. Yalnızca yapmanız gerekenler aşağı bırakacağım referans linkinden kayıt olmanız arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda size bir yüz T T T, yüz özür dilerim yüz B T T token verecek arkadaşlar. Bakın şunu göstereyim size hemen. Şimdi evet sizde nasıl altı bin dört yüz diyeceksiniz. Bakın yüz B T T veriyor arkadaşlar. Daha sonra K Y C yaptığınızda da arkadaşlar K Y C yaptığınız zaman da size üç yüz B T T veriyor. Yani toplam dört yüz B T T'niz oluyor. Evet hocam diyeceksiniz bu nasıl bir token? Bu borsanın kendi tokeni arkadaşlar. Bakın şu an altı dolar, altı buçuk dolar yapıyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, evet şimdi biliyorum ki siz hemen hocam bunu satabilir miyiz? Tabii ki satabilirsiniz. Bakın ben satmadım gerçi. Satmak isteyen arkadaşlara da şöyle bir şey göstereyim. Mesela bakın şurada trade yazıyor. Trade'ye bastığınızda e, şurada sell kısmı var. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şöyle trade'ye bastığınızda artı butonuna basıyorsunuz. Sell kısmına geliyorsunuz. E, ve burada dolduruyorsunuz. Buradan satış emri veriyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bir rakama satış emri verdikten sonra bekliyorsunuz arkadaşlar. Belki bir gün içinde, belki bir hafta, belki bir saat içinde satılabilir arkadaşlar. Bu sizin vermiş olduğunuz bir e, fiyata göre. Bakın sıfır nokta sıfır sıfır on sekiz şu an B T T'nin fiyatı. Evet diyeceksiniz ki K Y C nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Sol köşedeki ambleme bastığınız zaman nasıl bir şekil anlayamadım ama evet basıyorsunuz arkadaşlar. Burada Security Center var. Buraya geldiğinizde en altta Real Name yazıyor. Bakın ben yaptım K Y C'mi ve ödülümü aldım arkadaşlar. Sizler de K Y C'nizi yaparsanız e, biraz geç sürebilir. Belki bir gün sürebiliyor. Benimki bir gün sürdü. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. yüz hemen geliyor ama K Y C'nizinki hemen gelmiyor arkadaşlar. Bir gün sürebiliyor. Çok yoğunluk var. Bildiğiniz gibi Hintliler böyle şeylere hemen ve hemen saldırıyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bu bir borsa tokenidir. Alın, satmayın. İsterseniz lazım değilse altı buçuk dolar kalsın. Daha sonra değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum sizlere.